Herkese merhaba, ben Cihan Özalır. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere biraz kendimden ve biraz da hikayemden bahsetmek istiyorum. Fakat her şeyin öncesinde daha iyi bir dünyaya, daha güzel bir gelecek sunmak için çabalıyorum. Ve bunun için güncel sorunlara ışık tutmakla başlıyorum.
Öte yandan erkeklik rolleri hem sosyal hem de biyolojik tanımlı etmenlerden oluşabilir. Bunun yanı sıra erkek olmak kesinlikle kadın olmakla ilişkilendirilen konuların veya düşüncelerin, davranışların reddine dayanmaktadır.
Çoğu kişinin aksine edebiyatın gerçeklikten, gerçekliğin de edebiyattan beslendiğini düşündüm ve bu alanda çeşitli çalışmalar imza attım. İlk olarak Pamukkale Üniversitesi tarafından düzenlenen PACES konferansında William Shakespeare'in Hamlet ve Macbeth adlı oyunlarındaki erkeklik figürlerinin tasviri adına sunumlar yaptım. Birazcık kendimden bahsedecek olursam, boş zamanlarımda yan flüt çalmayı, gitar çalmayı, bağlama çalmayı, resim çizmeyi, şiir yazmayı ve dergilerde makale yayınlamayı seviyorum. Bu alanda kendimi geliştirmeye ve daha istekli olmaya özen gösteriyorum. Her şey bir hayalle başlıyor ve hayaller en çok çocuklara yakışıyor. Ben de bu noktada çocuklara hayal ettikleri, düşünü kurdukları eşit, özgürlükçü bir dünya sunmak istiyorum. Dikkat çekmek istediğim ve benim de bir zamanlar muzdarip olduğum diğer bir konu ise çocuk işçiliği. Her gün binlerce çocuk bedenlerinin kaldıramayacağı ağır şartlar altında çalışıyor ve bu durum genellikle maddiyatla ilişkilendiriyor. Bu alanda çeşitli girişimlerde bulunmak ve onlara destek olmak istiyorum ve bunun için senin de desteğine ihtiyaç duyuyorum. Çünkü bu sadece benim değil, senin de hikayen.